Bugün Doğu'nun kadim şehri Erzurum'un taş duvarlarının fısıltılarına kulak vereceğiz. Bildiğimiz tarihin ötesine uzanıp bu topraklarda yüzyıllardır dilden dile dolaşan, çoğu zaman göz ardı edilen sırlara ve efsanelere doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Erzurum sadece kalesiyle, soğuk iklimiyle değil, aynı zamanda derinliklerinde sakladığı gizemli hikayelerle de büyüleyici bir şehir. Hazırsanız Erzurum'un az bilinen ama bir o kadar da merak uyandıran dünyasına dalalım. Üç kümbetlerin sır perdesi. Şehrin kalbinde göğe doğru heybetle yükselen üç taş anıt, Üç kümbetler. Erzurum'a yolu düşen herkesin mutlaka gördüğü, fotoğrafladığı bu yapılar aslında yüzeyde görünenden çok daha fazlasını saklıyor. Resmi kayıtlara göre bu kümbetler farklı dönemlere ait üç önemli şahsiyete ait türbeler. Ancak Erzurum'un tozlu sokaklarında, kahve köşelerinden fısıldanan bambaşka bir hikaye var. Rivayet odur ki bu üç kümbet sadece birer mezar değil, aynı zamanda çok daha derin bir sırrın bekçileri. Bazı yerel halk ve hatta bazı cesur araştırmacılar bu taş yapıların altında labirent gibi uzanan gizli geçitlerin varlığına inanıyor. Hatta daha da ileri gidenler bu geçitlerin Sultanlı Selçuklarının kayıp hazinelerine açıldığını fısıldıyor. Düşünsenize, o soğuk taş duvarların ardında yüzyıllardır gün yüzüne çıkmamış altınlar, mücevherler ve tarihi eserler yatıyor olabilir. Bu sadece bir efsane mi yoksa gerçeğin ta kendisi mi? Belki de kümbetlerin karmaşık mimarisi, oymalarındaki semboller bu sırrın ipuçlarını taşıyor. Kim bilir, belki bir gün bu taşların fısıltıları daha da netleşir ve Erzurum'un bağrındaki bu büyük sır açığa çıkar. Üç kümbetler, Erzurum'un sessiz bekçileri. Onlara her baktığımızda sadece taş ve ustalığı değil, aynı zamanda yüzyıllardır süregelen bir merakı da hatırlayalım. Belki de bu gizemli yapılar bize tarihin her zaman düz bir çizgide ilerlemediğini, aralarda kaybolmuş, fısıltılar halinde günümüze ulaşan nice sır barındırdığını hatırlatıyor olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.